Rusların en sevdiği belki hükümdarlardan biridir Vladimir. Söylüyorlar dördüncü Ivan, birinci Petro ama birinci Vladimir aynı zamanda Rus Ortodoks Kilisesi tarafından aziz ilan edildi. Çünkü Ortodoksluk çok önemli Rusya'da. Hem Rus kimliğinin en önemli unsurlarından biri haline geldi. Bir taraftan çünkü Ortodoksluk dışarıdan gelen Normanlarla Doğu Slavlarının aslında tam olarak birleşmesi ve Normanların asimile olmasını da sağladı. Yani gerçek bir Rus kimliği aslında Hristiyanlığın kabulüyle birlikte ortaya çıktı. Ve şu açıdan önemli Hristiyanlığın kabulü, biz biliyoruz ki daha sonraki tarihlerde özellikle İstanbul'un Türkler tarafından fethinden sonra Bizans yıkılınca Ruslar kendilerini adeta Bizans'ın mirasçısı ilan edecek, üçüncü Roma ilan edecek, Ortodoksluğun merkezi patriklik haline gelecekler ve daha sonraki Rus tarihinin de en önemli e, gündemlerinden birini işgal edecek.
Yani
Slavları ve Ortodoksları kendi etrafında birleştirmek, aynı zamanda diğer bir deyişle Osmanlı'dan koparmak. Ve malum olduğu üzere çok sayıda Osmanlı-Rus Savaşı'na da bu ideoloji sebep olacaktır.
sebep oluyor.
Vladimir'le birlikte bunun temeli atıldı ama babaannesi de Hristiyandı bu arada, onu da söyleyeyim.